Üsküp'te ziyaret edebileceğiniz dört yer. Bunlardan ilki Üsküp Kalesi. Üsküp'ün merkezinde yer alan kaleye çok rahat bir şekilde yürüyerek ulaşabiliyorsunuz. Ortalama kaleyi yirmi dakikalık bir dilimde gezebiliyorsunuz. Manzarası çok güzel, resim çekmeyi sakın unutmayın. Ayrıca girişler tamamıyla ücretsiz. İkinci yerimiz Milenyum Açı. Milenyum Açı araçla Üsküp merkezden on beş dakikalık bir mesafede yer alıyor. Ancak seyahatiniz araçla sınırlı değil. üç yüz metre yüksekliğe çıktıktan sonra sizi yedi yüz metre daha yukarı çıkaracak bir teleferik bekliyor olacak. Bu teleferiğin ücreti de kişi başı yüz Makedon dinarı. Biletiniz gidiş ve dönüşünüzü kapsıyor. O yüzden ne olur ne olmaz yanınızdan ayırmayın ve Vodno Dağı'nda bir kilometre yükseklikte manzaranın tadını çıkarın. Üçüncü yerimiz Arkeoloji Müzesi. Müze o kadar merkezi konumda ki Taş Köprü'den eski Üsküp Çarşısı tarafına geçer geçmez sağ tarafınızda kalıyor. Burada Antik Makedonya döneminden birçok anıt ve eser göreceksiniz. Müzeye giriş kişi başı yüz elli Makedon dinarı. Ziyaret edin ve antik tarihin tadını çıkarın. Dördüncü ve son yerimiz Ulusal Tarih Müzesi. Arkeoloji Müzesi ile yan yana konumda yer alan müze, Kuzey Makedonya'nın nasıl kurulduğuyla alakalı bizleri aydınlatıyor. Oldukça büyük ve verdiğimiz paraya fazlasıyla değiyor. Müze alanına girmeden önce bir görevli göreceklerinizle alakalı sizleri bilgilendiriyor olacak. Müzeye giriş kişi başı üç yüz Makedon dinarı. Detaylı Üsküp videosu için yarını bekleyin.